Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, Giresun'da yaptığı ziyarette dikkat çeken bir fikir ortaya çıktı. Genç bu ziyarette, Trabzonspor öncülüğünde Karadeniz Kulüpler Birliği'nin kurulma fikrinin ortaya çıktığını ifade etti. Ziyarette Akdeniz ve Ege'de bazı kulüpler tarafından bu tip oluşumların kurulduğunun ifade edildiğini kaydeden Başkan Genç, sonraki çalışmaların kulüpler düzeyinde devam ettirilebileceğini de söyledi. Karadeniz Kulüpler Birliği. Bunun bir kısım Akdeniz veya Ege bölgesinde kurulduğunu ifade ettiler. Biz de Karadeniz'de Trabzonspor olarak öncülük yapabiliriz. Sonraki çalışmalar kulüpler düzeyinde devam ettirebilirler dedi. Gelecek sezona güçlü bir kadro ile başlamak isteyen Bordo Mavililerde gündem ise Kwadwo Asamoah. Fırtına 32 yaşındaki futbolcu için girişimlerini sıklaştırdı. Gana basınında yer alan haberde, Cagliari ile sözleşmesi sona eren yıldız futbolcunun İtalya'dan ayrılabileceği iddia edildi. Bir dönem Galatasaray'ın da transfer listesinde olan yıldız futbolcunun yeni bir meydan okumaya hazır olduğunun vurgusu yapıldı. Transfermarkt sitesinde de yıldız futbolcunun %64 ile Trabzonspor'a transfer olabileceği iddia edildi. Trabzonspor'un anlaşma sağladığı forvet Koita çalışmalarını sürdürüyor. Kasımpaşa ile sözleşmesinin tamamlanmasını bekleyen Koita, tatilde çalışmalarını bireysel olarak sürdürüyor. Trabzonspor'un imza için şehre getirmesi beklenen Koita bu sezon 13 karşılaşmada 4 gole imza atmıştı. Kasımpaşa Kulübü tarafından forma verilmeyen Koita'nın bir hafta daha çalışmalarına devam edeceği gelen bilgiler arasında. Koita'nın önümüzdeki hafta Trabzon'a gelip resmi sözleşmeye imza atması bekleniyor. Bireysel olarak çalışmalarını sürdüren Koita'nın anlaşmadan ötürü büyük heyecan duyduğu gelen bilgiler arasında. Trabzonspor'un transfer görüşmelerinde bulunduğu Marek Hamsik ile ilgili dikkat çeken bilgiler ortaya çıkmaya devam ediyor. Hamsik'in İsveç kulübüyle 30 Ağustos'a kadar sözleşmesinin bulunduğu ancak istediği takdirde serbest çıkma hakkını kullanabileceği kaydedildi. Slovak yıldız futbolcu Marek Hamsik, Trabzonspor'un gündemini meşgul etmeye devam ediyor. Bordo Mavililerin transfer etmek için görüşmelerde bulunduğu Marek Hamsik, İsveç kulübü IFK Göteborg ile 30 Ağustos'a kadar sözleşmesi bulunuyor. Çin DLPROE kulübüyle sözleşmesini feshettikten sonra 8 Mart'ta Euro 2020'ye hazır olmak için İsveç kulübüyle sözleşme imzalayan Hamsik'in istediği zaman serbest kalabileceği belirtildi. IFK Göteborg Sportif Direktörü Pontus Farnerud'un Göteborgs Posten'e daha önce yaptığı açıklamada Marek Hamsik'in ücretsiz ayrılma fırsatına sahip olduğu kaydedildi.
Bu doğrulama ile birlikte Marek Hamsik'i, Trabzonspor'un 30 Ağustos gelmeden bile bonservissiz transfer edebileceği belli oldu. Trabzonspor, yıldız futbolcu Marek Hamsik'in transferini bitirmek istiyor. Napoli'de efsaneleşen Slovak oyuncu, Trabzonspor'a sıcak bakarken Marek Hamsik'in de menajerine "Trabzonspor'un projesine sıcak bakıyorum" dediği öğrenildi. Hamsik'in bu yaklaşımının ardından Bordo Mavililerin yıldız oyuncu için harekete geçmeye hazırlandığı belirtildi. Bordo Mavili kulüp tarafından yetkilendirilen menajerlerin ilk olarak oyuncunun Ağustos ayında bitecek sözleşmesini daha erkene çekebilmek için kulübü Göteborg yetkilileriyle bir araya gelecek. Daha sonra Slovakya kampına gidecek olan menajerler burada futbolcuyla rakamsal pazarlıklara girecek. Hamsik'in ilk görüşmelerde istediği yüksek rakamlar 1.500.000 euro seviyelerine çekilip imza parası eklenecek. Yeni sezonda şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Beşiktaş ve Trabzonspor kalesini sağlam almak istiyor. Ezeli rakipler Başakşehir forması giyen milli eldiven Mert Günok için transferde karşı karşıya geldi. Şampiyonlar Ligi için tecrübeli bir kaleci arayışında olan siyah beyazlıların milli eldiven ile temasta olduğu belirtildi. Uğurcan'ı Avrupa'ya satmak için görüşmelerini sürdüren Trabzonspor'da Abdullah Avcı'nın eski öğrencisiyle görüşüyor. Ancak Mert Günok'un İstanbul'daki aile düzenini bozmamak için tercihini Beşiktaş'tan yana kullanacağı belirtiliyor. Transfer döneminin gözde isimlerinden Umut Meraş'ta son dakika gelişmesi yaşanıyor. Fransa'nın Le Havre kulübünde forma giyen genç futbolcu Umut Meraş ile Trabzonspor, Beşiktaş ve Fenerbahçe ilgileniyor. Fanatik kaynaklı haberde Umut Meraş'a Türkiye'den en ciddi teklifi Trabzonspor'un yaptığı ancak yıldız futbolcunun gelen teklifi reddettiği belirtildi. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de listesinde yer alan sol bek Türkiye'ye dönmeyecek ancak Fransa'da da kalmayacak. Antalya'da milli takım kampında olan Umut Meraş'a Bundesliga, La Liga ve Premier Lig'den teklifler var. Le Havre kulübüyle bir yıl daha sözleşmesi bulunan Umut Meraş, Euro 2020 sonrası Avrupa'nın yolunu tutacak. Fanatik kaynaklı haberde Trabzonspor'un Real Betis'te forma giyen Christian Tello için transfer teklifi yaptığı iddia edildi. Yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarına devam eden Trabzonspor, Real Betis'te forma giyen kanat oyuncusu Christian Tello'yu transfer listesine eklemişti. Barcelona altyapısından yetişen Christian Tello, 2017 yılında Real Betis'e transfer olmuştu.
Pellegrini'nin gözdelerinden biri olan Tello'nun sözleşmesinin bitmesine bir sezon kaldı ve İspanyol kulüpten ayrılacaklar listesinde yer alıyor. Sezonu dördüncü bitiren ve ülkemizi bu sezon UEFA Konferans Ligi'nde temsil edecek olan Trabzonspor, Real Betis'e Tello için 3,5 milyon euro teklif etti ancak Betis yönetimi 5 milyon euro talep etti. Betis bu transfer gerçekleşirse bonservis bedelinin yarısını elde edecek. Oyuncunun %50 hakları Barcelona'da bulunuyor.